Başla.
Amına koyayım, silah mı seçiyoruz? Kobramı elime alayım da. Bunu da alak amına koyayım. Ananın ki. <laughs> Tamamen öğrendim dur hocam. Ben de. Balık buldum lan. Lan. Oyundan mı çıktı bu? Ya orospu çocuğu!
Amını sikidimin yavşağı.
Abidin kıllı Abidin seni. Gözüm yaşardı amına koyayım ya.
Tamam kardeşim.
Yat yat!
Ananı bam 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 bam. Wow. Tamam bitch.
Ne şimdi? Ya ananı bir gondik mi sana? Asiktir, nasıl yemedim onu? Ananı dur. Dur dur dur. Asiktir, onu yeseydim var ya eline verecektim bana. Şu amcık ağzını şuraya koyayım. Gel gel ananı böyle bir siksem var ya çok seksi olur da. Asiktir, nasıl ölmedi? Buzu aç buzu orospu çocuğu. Buzu aç buzu, ananı sikeceğim ananı. Amcık anca buzun arkasından sikeceğim seni piç. Bunu koyayım da böyle.
Vay ağzına sıçtım onun çocuğu ya.
Birleşti. Ananı sikeyim, yeniliyoruz dur. Dur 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 dur. Çık amına koyayım, çık çık çık.